Merhaba, ben Altar Teknoloji'den Kader Meşeli. Bu eğitim videomuzda 3D işleme stratejilerimizden spiral işleyeceğiz. Spiral verilen bir merkeze göre ve belirtilen sınırlar içerisinde eşit ağırlıklar ile oluşturulan bir yöntemdir. Dairesel ve 40 dereceye kadar açılı olan parçaların işlenmesi için uygundur. İşlenecek parçanın merkez noktası yazılım tarafından otomatik olarak konulacağı gibi kullanıcı tarafından da belirlenebilir. Görmek için uygulamamızı seçelim. Spiral diyoruz. Spiral işlemeye uygun bir takım seçiyoruz. 8 mm küresel bir takım seçtik. Select dedik. Geometri bölümünden öncelikle merkez olarak belirteceğimiz noktayı seçmemiz gerekiyor. Center Points kısmında mavi olarak gördüğünüz yerde seçim aktiftir. Bu şekilde daireyi seçerek bana merkez noktasını yakalamasını isteyebilirim. Sonrasında Machining Boundary ile işleyeceğimiz sınırı seçebiliriz. Selection dedim ve işleyeceğim sınır bu dedim. Yükseklikleri Height sekmesinden düzenleyebilirsiniz ve Passes sekmesine, yani ayarlar bölümüne geçebilirsiniz. Toleransımız %1'lik bir tolerans uygundur. Link from inside to outside sekmesini işaretlediğinizde resimde de görebileceğiniz gibi içeriden ya da dışarıdan işleme olanağınız mevcut. Don't care değil, çok önemli olmadığını vurguluyorum. Saat yönünde bir kesim yapmak istiyorsak clockwise seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Spiral mode seçeneğinin altında 3 tane madde var. Bunları birazdan görelim. Inner, iç radius ve outer dış radius olmak üzere iki seçeneğimiz daha var. Yani 0 çapından 80 mm olan çapa kadar işleme yapsın. Spiral adımla işleme yapsın diyoruz. Step over yanal adım. Daha önceki videolarımızda bunun üzerinde durmuştuk. Onda bir yanal adım verdik. Direction'dan kesme yönünü, kesme stratejisini belirledik. Both ways çift yönlü kessin. Eğer istersek takım yollarımıza offset verip dışarı çıkmasını sağlayabiliriz. Yukarıdan mı aşağıdan mı kesim yapmak istiyorsunuz dediğinde yine buradan seçim yapabiliriz. Bu aşamada OK deyip takım yolumuzu inceleyelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi spiral stratejiyle her tarafta aynı yanal adımla çok güzel bir takım yolu çıkartmış. Kırmızı ile gördüğünüz ok ile kesmeye başlayıp yeşil ok ile devam etmiş. Şimdi biraz önce göstermediğim Spiral mode kısmına değinmek istiyorum ama bunun için takım yollarını biraz daha aralıklı yapmamız lazım görebilmemiz için. 4 deyip OK diyorum. Şimdi tekrar stratejimize girelim. Şimdi şuradaki resimde göreceğiniz gibi spiral seçenekte, yani ilk seçeneğimizde, ilk resmimizde takım kırmızıyla başlayıp yeşille bitirmiş ve gerisini devam ettirmemiştir. Spiral with Circles seçeneğinde takım yolunu tamamlamış. Concentric Circles'ta ise kademeli geçişler yapmış. Yani bir daireyi bitirip diğer daireye geçiş yaparak işlemini bitirmiş. Bunlardan zaten şu şekilde cancel dediğimizde ve tab'tan baktığımızda Circles seçeneğinin içerisinde takım yolunu tamamlamadığını görüyoruz. Bir de concentric olanı deneyelim. Concentric Circles diyorum ve OK diyorum. Burada da göreceğiniz gibi yeşil olan geçiş yollarıyla takım yollarını birbirine bağlamış. Yani simülasyonda da eğer şöyle izometrik bakalım. Görmek istersek biraz daha yavaş. Gördüğünüz gibi daireyi bitirdi. Geçiş adımı yapıp diğer daireyi birleştirdi. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.